Omurga kırıkları genel olarak üçe ayrılırlar. Patolojik kırıklar, travmatik kırıklar ve kemik erimesine bağlı osteoporotik kırıklar. Travmatik kırıklarda genellikle omurga burst şeklinde patlama tarzında olup kanal içerisinde kemik parçaları girmiş olan kırıklardır. Burada akut olarak hastalarda güç kaybı geliştiği için bir an önce sinirin üstündeki baskıyı kaldırıp hastaya daha sonra omurgayı sabitlemek için vidalama ameliyatı yapmaktayız. Bunların dışında olan kırıklarda genellikle omurganın neresinin etkilendiğine göre ameliyat kararı vermekteyiz. Omurganın gövdesi etkilenmişse, %50'den fazla bir çökme varsa, kanal içerisinde yine aynı şekilde %30'dan fazla bir baskı varsa hastalarda yine dekompresif vidalama ameliyatlarını önermekteyiz. Ama bunların dışında omurilik kanalı sağlamsa, sadece omurgada bir çökme varsa o zaman da vertebroplasti ya da kifoplasti dediğimiz halk arasında bilinen ismiyle çimentolama veya betonlama işlemleri uygulanabilir.